Basın İlan Kurumu Genel Kurulu İstanbul'da toplandı. Resmi ilan fiyat tarifesinde asgari %50 zam yapılması talebiyle verilen iki önergenin gündeme alınması kabul edilmedi. Toplantının açılış konuşmasını yapan BİK Genel Müdürü Cavit Erkılınç, genel kurula gelecek olan zamla ilgili BİK Yönetim Kurulu'nun 2025 yılı ilan tarife önerisinin genel kurulu öncesinde açıklanmasına tepki gösterdi. Küresel Gazeteciler Konseyi Genel Başkanı ve BİK Genel Kurulu üyesi Mehmet Ali Dim'i ismini vererek suçlayan Erkılınç, gazete sahiplerine mesaj atılarak zam oranının az olduğu ve artırılması gerektiğiyle ilgili destek istenmesini doğru bulmuyorum. Bu konuda nihai kararı genel kurulumuz verecektir dedi. Her iki önergede BİK Yönetim Kurulu tarafından belirlenerek genel kurulunun onayına sunulan yerel basın için %32, yaygın basın için %24 oranındaki zam oranının artan maliyetler ve yüksek enflasyon oranı dikkate alınarak her iki kategori için de minimum %50'ye çıkartılmasını öngörüyordu. Ancak Genel Kurul Başkanlık Divanı'na sunulan önergelerin gündeme alınması oy çokluğuyla reddedildi. Cuma günü yapılacak toplantıda Yönetim Kurulu'nun önerdiği şekliyle ilan tarifesine zam oranı kabul edilerek Ankara'nın onayına sunulması kesinleşmiş oldu.